Çapayı attım. Ya tararsa ya... Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz bambaşka. Geldik şimdi acemi arkadaşlarımız için teknede çapa atmaya. Çapayı attım. Ya tararsa ya teknenin başına alıp giderse. Size basit bir iki kullandığım tüyoyu vereceğim. Yani ustalar zaten bunu yapıyor. Bir de hani teknenizin çapayı tarayıp taramadığını öğrenmek için dünyalarca para vermenize gerek yok. Normal kullandığımız Navionics de aynı işi yapabiliyor. Onu nasıl kullanıldığını tekrar edeyim, ben size göstereyim. Şimdi demir atacağım yere gidiyorum. 2.20 benim salmam var. 2.20 salmadan sonra offsetli 2 metre derinlik veriyorum. Yani 2 metre derinlik olarak görüyorum ben onu. Buradan ekrandan. 2 metre derinliğe çapamı atacağım resmen. Nasıl atacağım? Irgattan salmayacağım. Boşa düşürüp çapayı attıktan sonra 100 metre zincir sereceğim. Bendeki zincir 12'lik zincir. 1 metresi 2,5 kiloya yakın galiba. 100 metre serdiğiniz zaman 200 küsür kilo yapıyor. Yani çapam da delta çapa, kaliteli bir çapa. Ondan dolayı bir güzel gerdikten sonra pek sıkıntı olmuyor. Normalde 60 metre de sersem olur. Hani ama hani 100 metreyi sereyim gitsin. Gözüm arkada kalmasın. Şimdi demirleyeceğim yere doğru geliyorum. Şimdi birçok arkadaşımız acemilikten dolayı korkuyorlar tabii haklı olarak. Aman diyorlar çapam tarıyor mu, teknem hareket ediyor mu falan. Bu Navionics'teki uygulamayı gösterdiğimde en azından tekneyi terk edene kadar görüyorsunuz. Ben sistemi içeride açık bırakıyorum. Geldiğimde çapa ne kadar iyi tutmuş, neler yapmış, ne kadar yani tekne nereleri gezinmiş. Hani bazen oval yapıyor, bazen bütün çepeçevre dönüyor dolaşıyor. Şimdi yavaş yavaş da yaklaşıyoruz. Yani bütün hareketlerini görebiliyorsunuz. İleri geri yapmış falan. Kaçırma yaptığı zaman da onu da oradan görüyorsunuz. Zaten tekneyi terk etmeden hemen fark ediyorsunuz. Hemen çizgi çiziyor. Şimdi ben onu da göstereceğim size. Videoyu aralıksız çekeceğim. Sadece başının sonundaki boşlukları keserim. Fazla etkilemeye gerek yok. Çünkü değerli bilgiler var burada. Çünkü teknenin olmazsa olmazı yani el freni gibi bir şey düşünün. Park ettiniz aracınızı. 7.8 metre aşağıdaki salmamdan sonra.
Şimdi ben şöyle yapıyorum. Çapamı atıyorum. Zincirimi seriyorum. Asılabildiğim kadar tornistandan asılıyorum. Yani artık teknenin gitmesi durduktan sonra bırakıyorum. Hemen programı açıyorum. Bu arada bosa kancamı atıyorum. Bosa kanca her zaman önemlidir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Hatta mümkünse çift bosa ya da tek bosa varsa tek bosa ya da onun yanına bir tane halat. Hani olur biri kurtulur, biri kurtulmasın. İkisi kurtulsa ırgatın kendini tutuyor. Hani illa illa tutunsun. Ben de Marmara Adası'ndan geliyorum şu an. Kaç saat? 10 küsür saatten beri dümen sallıyoruz. Deniz kötüydü. Rüzgarı karşımızdan aldık. Bol bol dayak yedik. Yani hem rüzgarı karşımıza aldık hem de dalgayı karşımıza aldık. Olsun. O da öyle bir şeydi. Yani bu anlatacağım hani ustalara göre değil. Ustalar zaten işi biliyorlar. Hani böyle bir daha önce hani videoya ben denk geldim mi? Gelmedim. Çünkü özellikle bir çapa atma videosu yok. Yapmamışlar. Hep atlanmış. Halbuki teknede en önemli çapayı attınız. Geçenlerde benim yanıma bir tane motor yatın biri, yani kaptan bir de. Kaptan çapa attı. Zinciri serdi. Ondan sonra tekne aldı başını gitti. Çapa tarıyor. Gidiyor yani. Ondan sonra benim de dingim sıkıntılı olduğu için onlardan rica etmiştim. Beni karaya bırakır mısınız diye. Geldi ya dedi, sen de nasıl şey yapıyorsun çaktırmadan. Dedim ben böyle yapıyorum. Onların zinciri onlukmuş galiba. Yani o boyutta bir tekneye onluk zincir olmaz ki. Benim biradere diyorum bisiklet zinciri gibi zincirle diyorum çapa atıyorsun diyorum. Onda da altılık mı sekizlik mi ne var? Biraz da gülüşelim diye. Ama yani zinciriniz ne kadar iyi ve hatmeli, hani kalın zincir olursa serdiğiniz zaman zaten şöyle söyleyeyim, tekneye çapa değil zincir tutuyor. Serdiğiniz zincir tutuyor. En son hava çok patlarsa, çok büyük sıkıntı olursa iş çapaya kalıyor. Hani bu işin raconu bu diyeyim yani. 3.2 metre. Yani ve maskeyle gözlemledim de yani tekneyi esnettiren zincir. Hani bir yandan da bakıyorum şöyle gezen bir sandal falan varsa botu şişirmeden bizi karaya çıkarsın diye ama geçenlerde öyle bir şansım vardı. 1.9 metre. Buraları benim metrajlarım.
Şimdi böyle gazı keseceğim. İleri gitmesi kesildikten sonra çapayı bırakacağım. Yoksa boşu boşuna altın alır çapayı. Aa, Gülşah, şu sandalın sahipleri tanıdık galiba. Olmazsa hemen acil bir şekilde şey yap. Onlar keyif yapıyorlar. Çağırırız onları. 0.90. Her şu abimizin tekne galiba. Bir rica ederiz. Şey yaparlar. Yavaş yavaş gazımızı kesiyoruz. Çünkü teknenin ağırlığından dolayı tekne bayağı bir gidiyor. İyi, rica ederiz. Kabul ederlerse. 0. Buraları biraz sığ gibi. Şöyle azıcık açayım. Şöyle. Ha, ıslık götürdük mü şey yaparlar. Sağ olsunlar. Şöyle biraz geçkin, şuradaki gazinoyu biraz geçkin atıyorum. Ki zincirim uzun ya. Ben biraz derine atayım, değil mi? Şu 2 metreyi bir göreyim. Şöyle hani aklımız kalmasın. Çünkü 2-3 gün yokuz burada. Hani olur sular çekilir, bir şey olur. 0-2. Evet, şöyle 2 metreyi gördüm.
Şimdi rüzgara doğru kendimi verdim. Evet, şimdi ben çapayı, teknenin salınımı kendi kendine devam ediyor. O zaten ben gidene kadar duracak. Dediğim gibi serbest atış yapıyorum. Burada halat baş kısmından bağlıyordum. Evet. Buradan da kurtardım mı? Tamamdır. Evet. Bir yandan da şimdi böyle işi kolaylaştırıyorum. Evet. Olması gereken zinciri serdik. Şöyle burası. Tamam. Hoppa. Tamam. Şimdi bosa kancasını takayım. Buradan girerekten taktım. Daha emin, güvenli bir şekilde takayım. Evet. Bunu da taktım. Şimdi gittiler mi? Şimdi tornistanlıyorum. Hafif boş koyuyorum. Tekneler yok teknede. Zaten o sizi böyle geriye doğru ivmelendiriyor. Evet, şu an gitmiyor artık. Şimdi ben motoru stop ediyorum. Ve hemen en acilinden şeyi açıyorum, programı.
Oh, soluk soluğa kaldım. Şimdi size göstereyim. Tabletin şarjı bitmişti. Evet, o açılana kadar 2 dakikanızı alayım. Onlar var ya, balığa gidiyorlar. Ben bir tablet açılmasını bekler misin? Bakayım, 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 bakayım. Ya da 15 dakika sonra gelsin. Onlar da kendilerine ihtimal vermiyorlar galiba. <laughs> Aşağıdaki eşi mi? Bayan mı? Neyse, canlı canlı yardım istemeye gidiyoruz. Onlar gene dönecekler ama. Onlar dönene kadar biz hazırlanalım. Tablet açılmıştır umarım. Sen hemen eşyalarını hazırla. Oldu, oldu. Olmadı. Yardım uzmanı. Tablet başlatılıyor. Beklettim sizi. Hadi sen hazırlan bence. İnsanlar beklemezler bizi. O tulumu da aşağı koyarsın. Yani şöyle. Hı. Şimdi burada biz buraları falan gördük. Böyle bir seyir var. Bir saniye, seyir. Yeni bir sayfa. Evet. Bakın. Delete diyorum. Şimdi Navionics'i boştayken açıyorsunuz. Buradan hiçbir şey yapmadan, pardon. Delete.
Bir saniye. Dur, bunu temizleyeyim ben bir. Şöyle tablet açınca tablet kafayı yedi 2 dakikada. Evet, kapattım. Elleri böyle kurumuş ki 10 saatten beri dümen sallayınca. Evet. Şu an stop diyelim. Hadi save diyelim neyse. Tamam, bakın şu an boş bir sayfa açtık. Hiçbir şey yapmadan start diyoruz. Bir an önce ben de start diyeyim ki buradan kendinizi görüyorsunuz. Bakın ben şimdi buradayım. Yani vakti olan arkadaşlarım izlemeye devam etsinler. Ben bunu şimdi nasıl gösterebilirim size? Bir yandan toparlanmam lazım. Sarı çizgi olacak. Yani tekne nereye kaydıysa. Evet bak. Kendi kendi yönünü gösteriyor şu an. Siz de denersiniz arkadaşlar. Biraz daha bakın ilk çizgi çıktı. Görüyor musunuz? Nereleri geziyorsa onu gösteriyor. Konu budur arkadaşlar. Tableti kapatayım. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımda kalın. Görüşmek üzere. Ne yapıyoruz? Videoma like like yapıyoruz. Teşekkürler. Sağ olun.